Stoacılık felsefesi son yıllarda esas olarak öz kontrolü, dayanıklılığı ve zihinsel metaneti geliştirmeye yönelik pratik araçlar nedeniyle yeniden canlandı. Stoacılık özünde bilgeliği, cesareti, adaleti ve öz disiplini geliştirerek zorluklara dayanmayı öğretir. Önemli bir bileşen, sürekli olarak yaşamın kaçınılmaz olumsuzluklarından öğrenmek ve bunları karaktere eğitmek için kullanmaktır. Stoacı filozof Seneca'nın belirttiği gibi, emek bedeni güçlendirdiği gibi zorluklar da zihni güçlendirir. Bu zihniyet Stoacı zihinsel dayanıklılığın özüdür. Bir Stoacı hayatın acı verici derslerinden kaçınmak yerine onları kucaklayarak talihsizlikleri atlatacak ve zorluklarla doğrudan yüzleşecek içgörü ve becerileri kazanır. Bu videoda size büyümemizi sağlayacak 5 acı dersten bahsediyorum. Stoacılığın temel ilkelerinden biri kontrol ikilemini anlamaktır. Bazı şeyler bizim gücümüz dahilindedir. Bazıları ise değildir. Gereksiz endişe ve hayal kırıklığına yol açan kontrol edilemeyen sonuçları kontrol etmeye çalışıyoruz. Olayları kendi zevkimize göre şekillendirme arzusu hayal kırıklığının reçetesidir. Doğal olmasına rağmen bu eğilim büyük acılara neden olur. Epiktetos'un yazdığı gibi mutluluk ve özgürlük bir prensibin net bir şekilde anlaşılmasıyla başlar. Bazı şeyler kontrolümüz altındadır, bazıları değildir. Bu dersi öğrenmek alçak gönüllü olmayı gerektirir. En etkili bireyler bile her şeyi kontrol edemez. Bu gerçeği kabul etmek son derece özgürleştiricidir ve kontrol edilebilir olana odaklanmayı sağlar. Yargılarımız, değerlerimiz, arzularımız ve nefretlerimiz. Sıkıntı ya da kayıp zamanlarında kabullenmek son derece acı vericidir. Epiktetos köleleştirilmiş bir kişi olarak sakat kaldığında bununla mücadele etti. Ancak özerklik eksikliğinin kendi kontrolünde olmadığını fark etti. Uygulama yoluyla gerçeği tam olarak kabul etmeyi başardı. Modern stoacılar zorluk sırasındaki duyguları yargılamadan kabul ederek bunu uygulayabilirler. Kaybın acısı yavaş yavaş dağılır ve enerji yaşamın kontrol edilebilir yönlerine yönlendirilebilir. Rahatsızlıktan kaçınmak doğaldır ancak zihinsel dayanıklılığın geliştirilmesi açısından verimsizdir. Seneca'nın belirttiği gibi kendimizi zaten yaralanmaların ulaşamayacağı bir noktaya koymayı hedefimiz haline getirmeliyiz. Bu yavaş yavaş kendini zorluklara maruz bırakmaktan gelir. Spor eğitimi bunu açıkça göstermektedir. Baskı altında performans göstermek için sporcular yoğun egzersizler yoluyla kasıtlı olarak kısa süreli fizyolojik rahatsızlıkları tetikler. Bu sinir sistemlerini sıkıntıyla başa çıkmaya hazır hale getirir ve rekabette dayanıklılığı arttırır.
Benzer şekilde topluluk önünde konuşma, sosyal karşılaşmalar veya soğuk duşlar gibi zorlayıcı deneyimler üstlenerek bireyler kendilerini hayatın olumsuzluklarına karşı aşılarlar. Sıkıntıdan kaçınmak yalnızca kırılganlığı arttırır. Jules Caesar'ın belirttiği gibi acıya sabırla katlanmaya hazır olanları bulmaktansa ölmeye gönüllü olacak insanları bulmak daha kolaydır. Acıdan kaçınmak anlaşılabilir olsa da gerçek büyüme kişinin konfor alanının dışında gerçekleşir. Bu kariyerler, ilişkiler, seyahatler ve tüm çabalar için geçerlidir. Öncü mucit Thomas Edison'ın ünlü sözü şu şekildedir. Hayattaki başarısızlıkların çoğu başarıya ne kadar yaklaştıklarının farkında olmayan ve pes eden insanlardan kaynaklanır. Zihni yavaş yavaş kısa vadeli mücadeleye dayanmaya koşullandırarak diğer tarafta büyük kazanımlar sizi bekleyecektir. Stoacılar zorluklardan ders almanın yanı sıra günlük olarak kendi kendini inceleme ve derinlemesine düşünme pratiği yapar. Bu kişinin zihinsel durumu için sorumluluk aşılar ve dayanıklılığı güçlendirir. Marcus Aurelius her gün günlüğüne başarıları, geliştirilecek alanları ve öğrenilen dersleri not ederek yazmaya başladı. Bu düşünce ve değerlerin netliğini sağladı. Düşünmenin karmaşık olması gerekmez. Yalnızca gününüzü gözden geçirmek ve daha iyi hissedebileceğiniz herhangi bir şeyi not etmek ilerlemeyi sağlar. Olaylar kişinin kontrolü dışında olsa da tepkiler daima içeridedir. Bu önemli ayrım Stoacı zihniyetin temelini oluşturur. Düşmanlar sizi hapsedebilir ama duygusallaştırmaz. Zorluklar rutininizi bozabilir ancak buna nasıl tepki vereceğiniz, kızgınlık, endişe veya sakinlik gibi her zaman sizin seçiminizdir. Bu gücün farkına varmak zorlukları fırsata dönüştürür. Hayatta zorluklar ve aksilikler kaçınılmazdır ve dayanıklılığı geliştirmek için gereklidir. Stoacılık, refahın kırılganlığı doğurduğunu, sıkıntılarınsa gücü ve perspektifi beslediğini öğretir. Nasıl ki kaslar güçlenmek için direnç antrenmanına ihtiyaç duyuyorsa, karakterin de cesaret kazanmak için zorluklara ihtiyacı vardır. Nelson Mandela, Robben Adası'ndaki tutukluluğu hakkında şunları söyledi. Tecriti hapishane yaşamının en yasaklayıcı yönü olarak buldu. Sonu ve başlangıcı yoktu. Yalnızca kişinin zihni oyun oynamaya başlayabilir. Ancak bakış açısı kurbandan öğrenciye kayıyor. Zorlukları ceza yerine gelişme olarak kullanıyordu. Zor koşullar onun amaç duygusunu güçlendirdi. Sorunları aşılmaz engeller olarak görmek genellikle kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşür. Tersine öğrenme zihniyetini benimsemek yaratıcı çözümlere olanak sağlar. Engeller tehdit olmaktan ziyade çözülmesi gereken bulmacalara dönüşür. Bu zihniyet liderlerin belirsizlik ve zorluklarla dengede başa çıkmalarına olanak tanır.
Zorlukları öğrenme fırsatları olarak görmek onların gelişimsel gücünü açığa çıkarır. Gerçeklik, zihinsel kasları güçlendirmek için sonsuz bir spor salonu sağlar. Stoacı, gönüllü rahatsızlık felsefesi zorlukların ortasında memnuniyetle soğukkanlılığı eğitir. Son olarak Stoacı ilkeleri benimseyen başkalarını incelemek gelişimi hızlandırır. Destekleyici topluluklara ve mentorlara sahip olmak zorluklardan öğrenilen bilgeliği güçlendirir. Zihinsel dayanıklılığı geliştirmek bireysel çabaya dayanırken kişinin kendisini benzer düşünen bireylerle çevrelemesi sorumluluk, yeni bakış açıları ve teşvik sağlar. En bağımsız düşünürler bile fikirlerini paylaşmak ve işbirliği yapmak için başkalarına güvenirler. Temel bilgiler öğrenildikten sonra ortaklar ve gruplar bulmak ilerlemeyi hızlandırır. Akran gruplarının yanı sıra Stoacı fikirleri uygulamaya çalışanlar mentorluktan da büyük fayda sağlıyor. Zorluklarla sınanan deneyimli bireylerin incelenmesi modele somut örnekler sağlar. Felsefeyi okumak temelleri atar ama onun yaşamda tezahür ettiğini görmek ona anlam kazandırır. Böylece yolun ilerisindekilere ulaşmak Stoacı yolculuğunuza roket yakıtı katar. Ve bu konuyla ilgili temel çıkarımlar. Kontrol edilemeyen olayların kabulü, kontrol edilebilir yönler için enerji tasarrufu sağlar. Rahatsızlık, sıkıntıya karşı aşı yapar. Büyüme, konfor bölgesinin genişletilmesi anlamına gelir. Dirençli bir zihniyet için günlük düşünme ve sorumluluk esastır. Zorluklar zihinsel dayanıklılığı geliştirme fırsatları sunar. Topluluk ya da mentorluk gelişimi hızlandırır. Stoacı dirençliliğe giden yol şüphesiz acı ve sıkıntıyı gerektirir. Ancak derin zihinsel dayanıklılık, öğrenme zihniyetiyle kişinin kendini zorluklara isteyerek maruz bırakmasıyla ortaya çıkar. Her acı verici ders karakterin sinirlerini güçlendirir. Zamanla bu, hayatın kaçınılmaz olumsuzluklarının sapanları ve okları arasında sarsılmaz bir soğukkanlılığı ve istikrarı güçlendirir. Acı verici derslere cesaret ve yaratıcılıkla katlanan bireyler inanılmaz bir dayanıklılığa ve güvene erişim kazanırlar. Krizleri rahatlıklarına yönelik bir tehdit olarak değil, yeteneklerini geliştirme fırsatları olarak karşılarlar. Zorluklara karşı bu dirençli yaklaşım, günlük kendini inceleme ve disiplin uygulamalarıyla birleştiğinde Stoacı felsefenin özünü ve onun olağanüstü gücünü özetlemektedir. Video bitti, hoşça kalın.